Hepinize merhaba YouTube. Bugün sosyal medyam nokta com sitesine yeni eklenen servisler hakkında sizlere bilgi vereceğim. Sitenin linki videonun açıklama kısmında mevcut. Siteye kayıt olanlar veya olmayanlar var ise açıklama kısmına belirttiğim gibi sitenin linkini koydum. Kayıt olup giriş yaptığınızda bu ekrana yönlendirileceksiniz. Mantığı bilmeyenlere de anlatacağım. Burada bütün kategoriler var. TikTok, Instagram, YouTube, Twitter. Ondan sonra arkadaşlar Telegram, Spotify, Facebook, SoundCloud gibi bütün servisler, bütün sosyal medya uygulamalarına ait servislerin hepsi mevcut. Şimdi sizden istediğim videoyu beğenip paylaşmanız, bu bir. Ondan sonra şimdi bu yeni eklenen üç yüz altmış beş gün garantili kategorisi var. Zaten en başa en günceller, güncel olan servisler ekleniyor. Şimdi ilk önce bundan bahsetmek istiyorum. Bir yıl garantili servis elli iki lira seksen dört kuruştan başlıyor. Bir de ömür boyu garantilisi var elli altı lira yetmiş dokuz kuruş. Bu iki servis de gayet hızlı. Yapmanız gereken arkadaşlar talimatlar var burada. Ayarlar ve eylemlere giriyorsunuz. Artık hangi Instagram hesabına takipçi atacaksanız. Orada davet ve takip et seçeneği var. Oraya tıklayacaksınız. Orada inceleme için işaretli özelliği var. Onu kapatıyorsunuz. Yani devre dışı bırakacaksınız. Ondan sonra bu link yazan yere kullanıcı adınızı veya profil bağlantısını ekliyorsunuz. Ne kadarlık takipçi alacaksanız buraya onu yazıyorsunuz. Mesela on bin takipçi şu an beş yüz yirmi sekiz lira kırk kuruştan başlıyor. Şimdi tabii ki bakiye eklemeniz gerekiyor. Bunun için de para ekle sayfasına tıkladığımızda Paytr, banka kredi kartı veya havale E F T. Bunun yanında Papara'yla da ödeme yapabiliyorsunuz. Şurada Papara ile öde var. Orada zaten sayfa açılıyor. Bunun yanında da coin yani Binance Pay veya Payeer'da kullanabilirsiniz. Paywant'tan da mobil ödeme seçeneği mevcut. Şimdi bu böyle, yani Instagram'da takipçi böyle alınıyor. Bunun yanında ucuz eklenen servisler var ama bu mesela yirmi üç lira servis yavaş arkadaşlar. Şu an için yavaş. Son bir güncelleme geldi geçtiğimiz ay içerisinde. Bundan dolayı yavaşlık söz konusu. Şunu da e, hızı yazıyor, görüyorsunuz. Saatlik hızları yazıyor. Bunlar da kırk liradan başlıyor. Bunun yanında Instagram Türk servisleri var. Türk kadın beğeni, Türk kadın takipçi gibi ve bu kategorideki Türk servisler de gayet kaliteli. Ee, bunun yanında TikTok video izlenme sıfır nokta sıfır üç kuruştan başlıyor. Instagram'ın yanında TikTok'ta güncelleme yedi arkadaşlar. Şu an takipçi fiyatı doksan liradan başlıyor ve orta hızda atım yapmakta. Bunun için de TikTok takipçi yeni kategorisini kullanabilirsiniz. Ve TikTok beğeni var. TikTok beğeni stabil hızında çalışmakta. bir lira seksen iki kuruştan başlıyor. Eğer A P I çekecekseniz destek kısmından yazarsanız zaten gerekli indirimleri yapıyorlar. Ama bunun yanında tabii ki de E, harcadığınız bakiyeye göre, yani harcadığınız miktara, tutara, sipariş sayınıza göre indirimler sağlanabiliyor. Bu şekilde zaten en çok Instagram ve TikTok servisleri kullanıldığını biliyorum arkadaşlar. Bu yeni gelen servisler hakkında sizlere bilgi amaçlı video çekmek istedim. Ee, şu beğeniyi de söyleyeyim, bilmeyenler var ise. Arkadaşlar profil herkese açık olacak. Hangi Instagram hesabına atacaksanız beğeni. Bu link yerine post veya video bağlantınızı ekliyorsunuz. Artık ne kadarlık beğeni istiyorsanız veya beş yüz beğeni istiyorsanız, yani beş yüz yazıp sipariş oluşturabiliyorsunuz. Bunun yanında para ekle sekmesini unutmayın. Havale E F T'de üç bin lira üzeri eğer bakiye eklersen, yani üç bin eklersen yüzde üçten doksan lira bonus hediye alıyorsunuz. altı bin yüklerseniz yüzde dörtten arkadaşlar iki yüz kırk liraya tekabül ediyor. on iki bin ve üzerinde de yüzde beşlik bir bonus hediyesi kazanabiliyorsunuz. Bu A P I çekenler için artı bir şey. Dediğim gibi bu şekilde, e, yeni gelen servisleri sizlere göstermiş oldum. Diğer videolarda görüşmek üzere.